Sal onları. Gönder gelsinler. Gel gel gel.
Korkuyorlar abi değil mi?
Bir tane koyun oldu mu da bak nasıl geliyorlar.
Çekiniyorlar.
Tabii onun peşine giderler değil mi koyunun peşine?
Hepsi anası diye koşuyor peşine.
Gel kız buraya. He.
Sığmış hepsi.
Nasıl bebek evin neşesi? Bunlar da ay.
Evet.
Kreş kreş burası.
Kreş bravo ha. Tamam. Kreş doğru.
Ee. Tamam tamam. Akşama ananız gelecek.
100 tane koyun olsun, 150 tane kuzu olsun. Kuzuyu koyuna saldın ya, en fazla 5 dakika ses olur. Sonra ses mes kesilir.
Kesilir değil mi?
Hep her koyun kendi kuzunun sesini bilir.
Tanıyor.
Ama
Her koyun. Koyun oradan bağırır, kuzu oradan bağırır. 5 dakika içinde hepsi birleşir. Orada biter diyor. 5 dakika sonra bir tane ses kalmaz ortada.
anasını tanımayan yok.
Anasının kokusundan eee, ne bileyim şey sesinden tanır.
Tanımayan yok. Sesinden.
Ne bak ya.
Tamam kızım. Tamam. Tamam kızım. Bak şu işaretli olanlar var ya.
Hmm.
O işaretli olanlar hep ikiz. Bak hep aynı yerlerinden işaretledi.
Hmm. Evet evet.
Götünden işaretli, çizgi, düz çizgi.
Evet.
Ne bileyim bazında ip olan var. Hep ikiz yarısı onlar. Bunları alacaksın, seveceksin. Gelmez, gelmez. Gelmez.
Hemen ürküyor.
Bak gece ikiye kadar bunlarla uğraşıyorum işte.
Bunların güzelliğine bak ama ya. Bunların güzelliğine bak ya.
Ağır bir gelsin var ya. Üf, hepsinden ayrı ses çıkıyor.
Değil mi?
Sen ne diyorsun?
Sabahleyin akşamleyin süt emme kavgası var.
He?
Akşamda süt emme kavgası var.
Ya değil mi?
Şunların güzelliğine bak ya.